Dostlar, hepinize selamlar. CfMoto'nun ilk defa yapmış olduğu bir Racing modeliyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, tasarımla başlayalım dilerseniz. Şöyle motora bakmış olduğunuzda gerçekten yarış motorunu, racing edasını kesinlikle dibine kadar size görüntü olarak hissettiriyor. Dilerseniz şöyle ön kafa drenajından başlayalım. Şöyle bir de farları açalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi gündüz farları ile birlikte motorun ön kafa tasarımı gayet heybetli, büyük ve gerçekten e, görsel olarak bir şölen yapmış durumda CfMoto. Güzel bir küçük tur camı, her ne kadar vasıfsız olsa da ayna tasarımı, çamurluğun tasarımı ve yan granajlar gerçekten şöyle bir C F M'nin, C F M, CF motorun bir logosu yerleştirilmiş şekilde yan granajları gerçekten kalite olarak kesinlikle kendisini iyi hissettiriyor arkadaşlar. Egzoz tasarımı da bu şekilde. Selesinden tutun da arkadaki artçı selesine kadar, şu kuyruk yapısından tutun da özellikle şu kuyruk yapısı beni benden aldı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel bir şuraya hava girişleri yapmışlar. Tutma yerleri gibi olmuş aynı zamanda da. Mükemmel bir tasarım olmuş. Şöyle bakmış olduğunuzda sanki bir yani R bir edasında böyle gerçekten size yüksek C C bir yarış motoru havasına sokacak bir şekilde tasarıma sahip diyebilirim. Motorun arkadaşlar karbon görünümlü ince detayları var. Çok güzel olmuş. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi motorun bu yan tarafında, granajlarında ve aynı şekilde deponun üst bölgesinde de çok güzel bir karbon görünümlü detaylar ilgimizi ciddi şekilde çekiyor. Aynı şekilde arkadaşlar karbon tasarım burada da bu şekilde yerleştirilmiş durumda.
Bu motorun arkadaşlar bir mavisi var, bir de siyahı var. Mavisinde bol bol sticker yapıştırılı. Bunda ise herhangi bir sticker yok. Sadece CFMoto'nun kendine has bir, e, tasarımına sahip. Şasesi görmüş olduğunuz gibi renkle uyumlu şekilde beyaz arkadaşlar. Her ne kadar kaynaklar biraz Çin işi gibi gözükse de ama tasarım o kadar harika ki kesinlikle size motorun hiçbir yerinde bir kusur olmadığını sizlere hissettiriyor. Yani bu benim görüşüm ve genel görünüşte bu şekilde arkadaşlar. Yorumlara bakmış olduğumuzda birçok arkadaş bu motorun tasarımını çok beğeniyor. Ve gerçekten bilmeyenlerin hepsi de bana durup yolda bu ne marka diye bana soran arkadaşlar şu üç gün içerisinde çok oldu. Farkındasınız, tasarımı hala bitiremedim öve öve. Kesinlikle bu motorun hem işçilik, kalite işçiliği, malzeme kalitesi gerçekten dokunmuş olduğunuzda yani, e, Japonlardan hiçbir farkı yok diye bilirim rahatlıkla arkadaşlar. Evet, tasarım bu şekilde. Evet dostlar, tasarımdan bahsettikten sonra biraz da dilerseniz motorun kendi özelliklerinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, motorumuz iki yüz kırk dokuz C C, tek silindir, otuz bir beygir gücünde ve yirmi iki Newton metre güç üretebiliyor arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, motor hissiyatı olarak yani tek silindir bir motora göre, ki bu arada arkadaşlar motorumuz yüz altmış beş kilo ağırlığında. Yani şu görünümde tek silindir, e, kendi muadillerine bakmış olduğumuzda R S iki yüzler, C B R iki yüz elliler, yani, e, onlar da tek silindir arkadaşlar. Ne bileyim başka ne var düşünüyorum şöyle bir o muadillerde. Ya genelde bunlar aklıma geliyor. Siz daha da bunu arttırabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, kendi kategorisinde tek silindir olarak ivmelenmesi, hızlanması, e, yoldaki size vermiş olduğu o tek silindir olmasına rağmen ki hissiyatı dediğim gibi arkadaşlar ben tatmin edici buldum diyebilirim. Bu arada arkadaşlar depomuz görmüş olduğunuz gibi ne çok yüksek ne de çok alçak. on iki litre arkadaşlar yakıt deposuna sahip motorumuz. Ön arka A B S, yine CFMoto'nun kendi kullanmış olduğu arkadaşlar tek disk, önde bir A B S disk fren sistemi. Aynı şekilde arkadaşlar arkada da disk fren sistemine, A B S sistemine sahip. Şunu çok rahatla söyleyebilirim. Arkadaşlar yaklaşık benim bu herhalde yirmi altı ya da yirmi yedinci motorum oldu. Uzun zamandır bu şekilde arka fren hissiyatı çok iyi olan bir motor kullanmamıştım. Gerçekten herhalde ya hafifliğinden ya da artık bilmiyorum neden dolayı olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben kesinlikle arka fren hissiyatına bayıldım. Ön fren hissiyatı emin olun arka kadar iyi değil. Yani ön freni biraz sıkmanız gerekiyor. O yüzden ön frenin hissiyatı biraz daha arka frene göre daha düşük diyebilirim. Evet, tasarımdan bahsettik, motorundan bahsettik, frenlerinden bahsettik. Arkadaşlar hazır yeri gelmişken sizlere de biraz süspansiyondan bahsedeyim. Önde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi teleskopik ters çatal bir maşaya sahip. Çok başarılı. Yani her ne kadar ben, e, viraja giren bir adam olmasam da görmüş olduğum kadarıyla şehir içi trafiğinde, çukurlarda, mukurlarda gerçekten arkada da görmüş olduğunuz gibi bakıyoruz.
Yaylı bir maşaya sahip. Hazır süspansiyondan bahsetmişken dilerseniz lastiklerinden bahsedelim. Şu an görmüş olduğunuz üzerindeki lastikler arkadaşlar Anlas'ın. Arkadaş Viento Sport diye bir model takmış. Normalde iğrenç yine C S T'lerle geliyor arkadaşlar. Ama bunu tavsiye edebilirim. Yumuşak hamura sahip arkadaşlar bu lastikler. Ben kesinlikle üç gün kullandığım içerisinde, kullandığım süre içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bu arada arkadaşlar motorumuz altı ileri şanzımana sahip. Şanzıman konusunda mükemmel bir özelliği var bu motorun. Arkadaşlar kaydırmalı bir debriyaja sahip. Ben özellikle hem vites geçişlerinde hem de bu kadar yumuşak bir debriyaj maneti hiç görmedim. Gerçekten CfMoto bu noktada, yani bence şu motorda o kadar güzel vites geçişlerini hissettiriyor ki size. Yani özellikle yeni başlayacak arkadaşların şiddetle tavsiye edebileceğim bir şanzıman vites geçişleri var motorda. Arkadaşlar ben bir yetmiş iki boyundayım. Motora bindiğimde ayaklarım yere tam değiyor. Gerisini siz değerlendirin. Ne çok yüksek motor ne de çok alçak motor. Evet, çalıştırmadan önce dilerseniz bir anahtarından bakalım. Anahtarını beğenmedim. Açık konuşayım. Gidonu çok güzel. Tam böyle yarış gidonu edasında arkadaşlar. Çapı, genişliği. Bu arada biraz e, hazır gelmiş ondan bahsedeyim. Motoru arkadaşlar sürüş pozisyonu yatık. Ne çok aşırı yatık ne çok dik. Hani o bir R S iki yüz gibi, ne bileyim R yirmi beşin eski kasaları gibi çok dik sürmüyorsunuz. Bunda bildiğiniz yeni kasa R yirmi beşlerle hemen hemen aynı. Mesela ama bir R S iki yüzle kıyaslayacak olursak da daha yatık bir sürüş pozisyonuna sahip. Sol tarafta arkadaşlar klasik yine uzun, kısa ve çok güzel yerli yerine bir selektör arkadaşlar. Burada kornamız, burada birazdan göstereceğim arkadaşlar. Ekranın iki tane modu var. O modlara geçmesini sağlıyor. Burada arkadaşlar klasik yine sinyallerimiz. Sağ tarafı gelmiş olduğumuzda çok güzel olmuş. Üst segment motorlar gibi elektrik kesme, açma. Burada tekrar arkadaşlar ilk marş. Burada da arkadaşlar dörtlü yapmışlar. Çok güzel yerli yerine ve altta da arkadaşlar herhangi bir şey yok. Açtığımızda kontağı çok güzel bir şekilde CfMoto'nun amblemi sizleri karşılıyor. Hatta kafa direnci. Evet, bahsettiğim gibi arkadaşlar iki tane modu var. Şu tuşa bastığımızda şu şekilde bir modu ve diğer moda geçiyor arkadaşlar. Ben bunu daha çok sevdim. Arkadaşlar ekranımız çok güzel. Hem gece hem de gündüz güneşte dahi çok kesinlikle size hitap eden bir ekrana sahip. Çok canlı, gerçekten yeni hissettiriyor motor. Yani gerçekten ben yeni nesil bir motorum diye o hissiyatı sizlere kesinlikle veriyor. Arkadaşlar solda görmüş olduğunuz gibi bir benzin yakıt göstergemiz. Sağ tarafta hararet göstergesi. Yine Devir göstergemiz arkadaşlar, hız göstergemiz, solda yine trip metremiz, aynı şekilde dereceyi gösteriyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi saati gösteriyor ve motorun toplam kilometresini gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani e, bir de Bluetooth bağlantı yaparak arkadaşlar telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Duyduğum kadarıyla, hani okuduğum kadarıyla cfmoto bununla ilgili de kendini geliştiriyormuş. Şu an sadece gelen arabaları size gösteriyor. Buradan açıp veya kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ekranda bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi sinyallerimiz L E D. Görmüş olduğunuz gibi ön farlarımız. Şurası arkadaşlar gündüz farları ve şu an görmüş olduğunuz gibi yine kendi farları da L E D. Arka farında bayıldım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir tasarıma sahip. Yani şu motorun ismi Yamaha olsaydı veya Honda olsaydı ve bu motoru arkadaşlar şöyle söyleyeyim altı yüz C C olsaydı bu motoru var ya, bu tasarımlar arkadaşlar yok satardı, yok. Şöyle bir de frene basayım. Çok güzel bir far tasarımına sahip diyebilirim. Evet, bir de arkadaşlar kamera çekerken bir misafirimiz geldi. İsmi Dobi'ymiş. Değil mi Dobi? Dobi merhaba de. Dobi motoru çok sevdi. Motordan ayrılmıyor arkadaşlar. O da biliyor iyi malı. Dobi görüşürüz. Kendine iyi bak. Aynalarımızın motorla bütünleşmesi, tasarımı mükemmel. Ama konu işlevselliğe geldim arkadaşlar. Aynalarımız şu şekilde tecrübemi paylaşayım sizlere. Muhtemelen herkes aynı şeyi paylaşacaktır benimle. Motora bindiğimde çok uzakta kalıyor. Özellikle trafikte, trafikte ayna yapmam için böyle gayet eğilmem gerekiyor arkadaşlar. Yani o yüzden uzakta ve işlevini şöyle söyleyeyim arkadaşlar yüzde elli yerine getiriyor. Ayna tasarım bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bir cam var. Önde bir e, motorumuzun camı hiçbir şekilde işlevselliği yok. Hatta aldığım arkadaşlar bunu bir filmle kaplatmış. Normalde bu şekilde değil, şeffaf bir görünüme sahip. Ama dediğim gibi alçak, herhangi bir rüzgar kesmesi, herhangi bir şey yok. Tamamen görüntü. Motorumuzun yakıt ortalaması dört ila beş litre arası olduğunu söylüyorlar. Özetle motor tasarımıyla, donanımıyla, teknik özellikleriyle bence gayet başarılı. Bu motorun arkadaşlar eksiklerini sizlere saymaya çalıştım. Yine sürüş esnasındaki de eksiklerini size aktarmaya çalışacağım. İlk binmedeki hissiyatı söyleyeyim. Hafif bir motor, kıvrak, kullanımı kolay. Bindiğinizde onu hissediyorsunuz. Gidonun açısı, motorun şekli, şemali, şu uzunluğu vesaire gerçekten bindiğinizde Racing edasını hissediyorsunuz. Dilerseniz Yolda konuşmalarımıza devam edelim. Arkadaşlar motor bana şunu hissettirdi. Ee, uzun bir süre naked tarzı motora bindikten sonra Racing'e geçince tabii ki daha seri olduğunu söylemek mümkün. Ee, hatırlarsanız önceki videolarımda eski takipçilerimiz bilir. Benim bir C B R iki yüz elli R, C B iki yüz elli R'dı. Yanlış hatırlamıyorum. iki bin on üç on dört olması lazım. Ee, o motora bindiğimde aynı şeyi hissetmiştim. Çok seri gelmişti bana. Motorun arkadaşlar yani, ee, alt devirleri çok güzel. Hemen size tepki veriyor. Çok hafif, kıvrak bir motor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın görüyor musunuz? Hemen yani düşük devirde giderken bile gazı açar açmaz tepkisi mükemmel. Bak gerçekten mükemmel. Tek silindir olmasına rağmen o hissiyatı size veriyor. Vites göstergeleri arkadaşlar mevcut. Sadece zaten önceki videolarda arkadaşlar paylaşmışlar. Böyle bir yarım saniye geç gösteriyor. Bak şimdi ikideyim mesela. Halbuki ben üçe attım, farkındaysanız. Ses geliyor, arkadan şey geliyor, görüntü geliyor. Ses var, görüntü yok gibi oluyor. Bu tabii ki niye böyle yapmışlar anlamış değilim. Diğer bir eksisi hissettiğim ilk olarak arkadaşlar. Evet, şu anda fark ettiğiniz gibi kornanın yerini bulmakta zorluk çektim. Ama bunu dert etmiyorum. Motorun hafifliğinden, sürüş pozisyonundan bahsettim. Aynalarından bahsedeyim. Aynalar kötü. Mükemmel bir görüntüsü var. Mükemmel bir dizaynı var. Ama hem çok uzakta, bazen böyle trafikte yapayım derken yani böyle hakimiyeti kaçırabilirsiniz. Ekran çok hoşuma gitti. Depo, ben deponun yüksek olmasını seviyorum. Her videomu söylüyorum. Depo idare eder. Yüksek değil ama idare eder. Uzun zamandır bu kadar arka fren hissiyatı olan bir motora uzun zamandır ilk defa biniyorum. Frenler gerçekten başarılı. Evet, şurada bir ivmelenmesine bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi motorun gerçekten ivmelenmesi benim hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar motorda şu an belki hissedebiliyorsunuzdur veya görebiliyorsunuzdur. O ne lan? Yolun kötülüğüne bak ya. Kaydırmalı debriyaj var, mükemmel. Bu arada sol debriyaj elinde sanki hiç yok. O kadar yumuşak ki, ki bunu yorumlarda arkadaşlar paylaşmışlar. Şöyle bir dur kalkta gösterelim ivmelenmesini.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bence bir iki yüz elli C C'ye göre şehir içinde bir başlangıç motoru olarak, bir racing olarak kesinlikle iş görecek bir motor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ben sizlere iki bin yirmi model C F Moto'nun iki yüz elli S R motoru ile ilgili ilk hissiyatımı paylaşmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla, tekeriniz düz bassın.